sokaktayız. Kimsesiz bir sokak giriyorum. Arkama bakmadan giriyorum. Yolumun karanlığa saklanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi, bulutlarla kapanan evlerin bacısını kalıyor yıldırımda. İn, cin, uykuda yalnız iki yoldaş uyanır. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başına kesmiş evler, Üstüme camlarına hepsi siyah dikiyor. Gözüne bir çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içinde yaşamış bir insandır. İçimde Kıbrı'da bir insandır. Bana düşmez can vermek, yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman zaman olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, derin karanlıkları, ıslak bir yorgan gibi sımsıkı bürüleyim, Örtün üstüme, örtün, derin karanlıkları.